Mücadeleye millilerimiz başlıyor. Ve milli takımımıza başarılar diliyoruz. Melih savunma arkasına istediği topu aldı. Melih ceza alanına girdi. Top Melih'te. Gol pozisyonu. Melih vurdu, Clark'tan dönüyor. Dönen top, bir şut daha dışarıda. Atalay. Kaptan Mata bıraktı. Tehlikeli pozisyon. Berke. Dikkat etmemiz lazım ve top az farkla dışarıda. Kerem uzak noktaya gönderdi. Kafa vuruşu ve gol! Gol geliyor. Gol Ahmet'ten geldi. 19. dakikaya girerken Ahmet'in harika kafa golü. 1-0 öndeyiz. Yeniden izleyelim. Orta geliyor. Ahmet harika vuruyor köşeden. Top ağlarla buluştu. Clark'ı mağlup ediyor Ahmet. Şimdi orta geldi. Berke doğru. Orada tehlikeli bir pozisyon. Son anda Mata vurdu. Savunmamız çıkardı. Ahmet. Ağır bir zemin, ağır bir hava var. Şimdi Malik. O bıraktı. İkinci gol şansı var. Bir şut kaleciye çarptı ve top dışarıda. Kaptan Recep vurdu. Clark ve korner. Hemen kullandılar. Büyük bir tehlike ve maalesef top ağlarımızda. Kaptan Mata 58. dakikada beraberlik golünü atıyor. Maalesef hiç beklenmedik bir an. Bir an durduk ama onlar çok hızlı bir şekilde kullandılar ve beraberlik golünü buluyorlar. Just yükseltti ceza alanımıza. Yine döndü, vurmak istiyor Mata. Top üstten out. Mata çekildiğini iddia ediyor ve maçın hakeminden sarı kart gördü. O noktada şimdi kaptan Recep topu kazandı. İçeriye doğru gönderdi. İkinci gol şansı olur mu? Dönen top. Top yine bizde kaldı. Kerem döndü. Kerem vurdu. Kaleci Clark. Kerem'le gole çok yaklaştık. Yükseldi yine Mata. Ama bu kez faul yapıyor. Max Mata. Sarı kartı vardı. Evet, ikinci sarı kart. Kırmızı kartla oyun alanında değil artık. Son bölümde, son saniyelerde son bir şans bizim için. Dediğim anda da maçın hakeminin son düdüğü geliyor. İki takım karşılıklı birer golle sahadan birer puanla ayrılıyorlar.